Hepinize merhaba arkadaşlar.
Güzeldi.
Bugün sizlerle birlikte vlog çekeceğiz. İlk vlogumuz.
500. video denememiz.
Evet. Devamlı istiyorsanız like atmayı unutmayın. Evet, bugün ders çalışacağız yine dediğim gibi. O zaman hadi başlayalım.
Evet kardeşim. Bugün ders çalışacağız. <laughs>
Az bir konu çeker misin?
Ay tamam şeker.
Komşunun olayını aç.
He?
Komşunun olayını aç şöyle.
Açtım vallahi soracağım. Dedim ben gidiyorum. Şansıma bir arkadaş buldum, o da hemen gitti.
Yok.
Vallahi. Ya gelirsin çocuklar hemen çay aldım.
Ne oluyor? Benden çıktı o ses. Diye çok güzel ses çıkarırım ben.
Ne geldi şuna bari?
Abi lütfen.
Ya şimdi çay olacaktı var ya.
Gidip getireyim mi? Hem içmiş oluruz. Bir dakika arkadaşlar.
Tamam. Hah.
Anne bize çay verir misin?
Ama o çekirseniz yak içmeyin. Hava ateşinden. Bak el çabuk olur göstermez çünkü her şey dağınık ona göre.
Yani.
Önceden böyle attıracağım ha.
Tamam. Çaylar geliyor. Evet. Al abiş. Sıcak dikkat et.
Sen kol kardeşim benim.
Yok hayır.
Ay elim yandı.
Vallahi bunun içine sileceğim.
<laughs> Abi hüpletme lütfen. Tükenmezini versene be.
Ben de tükenmez.
Mavi.
Ha, ben tükenmez kullanıyorum. Evet.
Tamam ver, bir şey olmaz ya. Mavi mi bu?
He.
Doğru söyle.
Vallahi kırmızı yazıyor.
Hı. Biz de yedik değil mi? Al. Dur.
Sen bilmiyorsan o zaman nedir?
Ah tamam. Teşekkür ederim. Abi.
Ya ben çok güzel ses çıkarıyorum. Ha, az önce yaptım ama yapamadım.
Bak videoda izleyeceğim.
Videoda ne diyeceğim?
Videoda izleyeceğim nasıl olduğunu.
Nasıl?
Sen bir işler karıştırıyorsun ama ne?
Sen ne işler karıştırıyorsun? Sen hala öğrenemedin. Gidelim kızım. Kapı açık dur.
Al biraz soru bankandan çöz. Soru bankandan çöz. Hı, tamam. 7. sınıflara öneriyoruz çünkü çok güzel bir test kitabı.
Hiç güzel değil.
Abi içi renkli, daha ne istiyorsun? Benimki renksiz arkadaşlar.
Anam yanlışlıkla çekirdeklere bastım. Ya ben bunu çözmesem ya.
Çözeceğim matematik. Şu sayfayı çöz. O tam da matematiği açmışım. Burayı çöz. Abi yıkılma.
Ne olursun. Acık acı elim.
Ya abi hadi.
O ne lan?
Ney? Ney?
Bir şey yok.
Bir dakika arkadaşlar.
Abi çaydan bir şey istiyor musun?
Yok yok, bir şey istemiyorum.
Tamam, geliyorum o zaman. Geldim. Şu kamerayı ben böyle yapmıştım farkındaysan. Kitabımı sen mi kapattın? Benim kitabım açıktı ya. Ya bak niye gülüyorsun?
<laughs> Yeri de çöp olarak kullanıyorsam hani.
Tamam, onu da yazacakmışım. Defterler. Ben bir tane şeker alıp geliyorumdur. Arkadaşlar bir dakika bekleyin.
Elif. Elif.
Efendim.
Orada mısın?
Evet.
Ha, tamam o zaman.
Niye sordun?
Hiç ya böyle öyle sordum. Ya bir keyif yaptırmadılar ya. Açalım da bir şey açık olası tv.
Şeker istiyor musun?
Hayır.
Tamam. Videoyu başlatsana, geliyorum.
Tamam. Aa, geliyor.
Ne? Çok şey ya. Ya bak sen mi bunu değiştiriyorsun? Şöyle duracak.
Ya.
Çiğneme şunu. Ayıp olur. Abi çalışır mısın?
Çalışıyor.
Hiç bir tane çözmemişsin.
Al çözdüm bak, burada çay kaşığı var, çatal var. <laughs> Evet. Bu ne? Türkçe. Çok severim.
Sen arkadaşlara şey yap ben. Şey yapayım.
Çok konuşma. Kızım bak kabloları sabah sana çevirme. Ben karışmam. Bak ortalık dağınık ona göre. İzlemesen dağıtma.
Ne? Arkadaşlar şeker yetmemişti, ondan aldım bir tane. İstiyor musun?
Hayır.
Tamam. Al şeyini bu arada. Teşekkür ederim.
Şey değil. Bu kadar yeter mi ders çalışmak?
Biraz daha çalışalım, kapatalım.
<laughs> Çok güzel ses çıkarıyorum.
Çöpün var mı?
Yok.
Ne oluyor ya? Abi. O ne ya?
Şey, boğazdan getiriyorum.
Yapma. Ne benziyor değil mi? Annemin telefonun sesi şey var ya.
Ne?
Onun sesine ben.
Evet tamam.
Nasıl çıkarıyorum ben?
Oğlum bak böyle.
Go, go.
Bak bunu böyle yapıyoruz. Bu kadar.
Kim öğretti?
Ben.
Ya abi.
Bir daha yapayım mı?
İstemem, sağ ol. Abi yapma. Yeter ama.
Daha bir dakikanın ne önemi var?
Bir dakika arkadaşlar. Evet.
Evet arkadaşlar. Bugün bu kadardı. Dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ve bu başta söylediğim gibi abi yapma şunu. Bu videoların devamını istiyorsanız like atmayı, abone olmayı lütfen unutmayın. Gitgide büyüyoruz. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.